Herkese selamlar. Bugün sizlere dünyanın en kötü hapishanelerinden bahsedeceğiz. Olması gereken düzende suçlular işledikleri suça göre koğuşlara ya da hücrelere konulmakta. Böylelikle cinsel saldırı suçu işlemiş bir mahkumla dolandırıcılık suçu işlemiş, suçu daha hafif olan bir mahkum aynı yerde cezasını çekmiyor. Bunun asıl amacı diğer suçlunun psikolojik olarak daha fazla suça eğilimli olmasından kaynaklanıyor ve olası bir saldırının önüne geçmek için hedefleniyor. Ayrıca her hapishanenin bir kapasitesi var ve bunun çok az kişi sayısı fazlasına çıkılması gerekiyor. Ancak dünyanın en kötü hapishanelerinde durum hiç de böyle değil. Kapasitenin binlerce katı fazlasının bulunduğu suçluların suçlarına göre ayrılmadığı onlarca cezaevi bulunmakta. Bazı hapishaneler en kötü hapishane unvanlarını almış olsalar da devlet ve yönetimin düzeltme yolunda hiçbir adım atmadığı Afrika'dan Fransa'ya, Kuzey Kore'den Gürcistan'a onlarca cezaevi bulunuyor. Mahkumların işkence gördükleri, aç bırakıldığı, cinsel tacizin yüksek olduğu, mahkumların birbirlerini linç ettiği, hatta yediği farelerin cirit attığı çok sayıda cezaevini sıralamak mümkün. Bu anlamda en çok bilinen en kötü hapishaneleri bugün sizler için hazırladık. bir numara Kamp yirmi iki, Kuzey Kore. Gizlenen rakamların dışında beş binden fazla mahkumun olduğu düşünülmekte ve genelde siyasi suçluların son nefeslerine kadar kaldıkları bir cezaevidir. iki numara Gidani Hapishanesi, Gürcistan. Her türlü suçtan yatan mahkumların yaşadığı bu cezaevinde cinsel saldırı ve işkence ön plandadır. üç, üç numara La Sante Cezaevi, Fransa. Farelerin ve bitlerin en çok yaşadığı yer olmakla birlikte ortam şartlarından dolayı intiharların da sıklıkla görüldüğü bir hapishanedir. dört numara Gitarama Merkez Hapishanesi, Afrika. dört yüz kişilik kapasiteye rağmen yedi bin mahkumun kaldığı bu yerde mahkumlar birbirlerini yiyerek hayatta kalabiliyorlar. beş numara Rikers Adası, Amerika. Şiddet olaylarının yanı sıra zihinsel sorunları olan çok sayıda mahkumun tutulduğu bu hapishanede dövülerek öldürülen mahkumların sayısı oldukça fazladır. altı numara Alcatraz, San Francisco. Alcatraz, federal cezaevi olarak da bilinir. Bu hapishane kaçışın mümkün olmayacak biçimde yüksek güvenlikli bir ortamda inşa edilmiştir. Hapishane mahkumlara yönelik şiddet olayları ve düzenlemeleri ile bilinir.
yedi numara Bangkok, Tayland. Hem işkence hem de aşırı kalabalığı ile ünlü bu hapishanede infazlarda kısa bir süre içinde gerçekleşiyor. Mahkumun infaz sırasında bir istek hakkı da bulunmakta. Bu en kötü hapishanelerde müdür ve gardiyanlar aşırı sert bir tavır sergileseler de kalabalıktan dolayı mahkumların kartelleşerek yönetimden üstün bir otorite kurdukları da bilinmektedir. sekiz numara Butyrka Hapishanesi, Rusya. Moskova'da bulunan Butyrka Hapishanesi özellikle sıcak yaz aylarında mahkumlar için tehlikeli bir yerdir. Hapishane aşırı derecede kalabalık ve yüz mahkumun kaldığı alanlar sadece on mahkumu tutmak için tasarlanmıştır. AIDS ve tüberküloz çok yaygın. Mahkumların çoğu uyuşturucu kullanıcısı. Butyrka Hapishanesi yaklaşık yirmi bin mahkumu ağırlayan Moskova'daki en büyük hapishanedir. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle.